Bunu bana nasıl yaptın?
İsteyerek yapmadım. Sana bu kadar yakınken bu kadar uzak olmak çok acı.
Seni seviyorum.
Ben de seni.
Seni sonsuza kadar bekleyeceğim.
Ne olur unut beni.
Alo.
Alo, merhaba. Ben Gülay. Soner Bey'le konuşmak istiyordum.
Bir dakika lütfen. Gülay Hanım sizinle konuşmak istiyor.
Sen daha önce Habib'le Habibe'ye dikkatli baktın mı Süleyman?
Kimlere?
Habib'le Habibe'ye.
Onların Habib'le Habibe olduğunu bilmiyordum ben.
Hayal meyal hatırlıyorum. Annem böyle söylerdi bunlara. Yıllardır öyle duvarda yüz yüze dudak dudağa dururlar da bir kere öpüşmediler. Etrafımıza daha dikkatli bakmalıyız Süleyman. Aralarındaki bir santimlik mesafeyi yıllardır aşamadılar.
Onlar canlı değil Soner Bey. Alçıdan, boyadan, şekilden ibaret ikisi de. Gülay Hanım. Gülay Hanım sizinle konuşmak diler ya Habib.
Alo.
Merhaba.
Merhaba.
Soner Bey, hastanemizin vakfına çok büyük bir bağışta bulunmuşsunuz. Daha önce böylesi hiç olmamıştı. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Yardımcı olabildiysem ne mutlu.
Vakıf yönetimi siz ve sizin gibi diğer hayırseverlere teşekkür etmek için bir yemek düzenledi.
Hı.
Bu akşam olacak, gelir misiniz?
Bilemedim ki. Böyle şeyler ben pek haz etmem. Sıkılırım. Gelmesem olur mu?
Ama en büyük bağışta bulunan kişinin gelmemesi hoş olmaz bence.
Peki öyleyse geleyim.
Güzel. Babam da çok sevinecek.
O da mı gelecek yemeğe?
Tabii geliyor.
İyi.
Peki o zaman. Yemekte görüşürüz.
Pekala, görüşmek üzere.
Bunu bana nasıl yaptın?
Cemile.
Anne yavaş.
Ay, unutuverdim ya.
Selma uyuyor. Ne diyecektin?
Ya şöyle kerevizli bir pırasa pişiriverelim diyorum. Hani kıymalı falan.
Olur anne.
Pişirelim mi Aylin? Ha?
Alo.
Merhaba.
Aylin Hanım.
Benim.
Merhaba.
Ben sizi şey için aramıştım.
Ne için?
Beni yemeğe davet etmiştiniz ya.
Evet.
Fikrimi değiştirdim. Gelmek istiyorum. Belki benim için de bir değişiklik olur. Tabii teklifiniz hala geçerliyse.
Elbette geçerli. Çok memnun olurum. Ama
Bir şey mi vardı?
benim açımdan bir şey yok. Yani sizin açınızdan. Soner Bey de orada olacak. İyi düşündünüz mü?
Düşündüm. Benim açımdan sizle gelmemde bir mahsur yok.
Beni çok mutlu ettiniz.
Yemek nerede? Nereye geleceğim?
Rica ederim. Ben gelir sizi alırım.
Peki. Teşekkür ederim. Akşam görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Ne gecesi ne yemeği?
Orada mıydınız siz?
Kimdi o?
Tarık Bey. Hastane vakfının verdiği bir yemek varmış. Yardım edenlere, bağış yapanlara teşekkür edeceklermiş. Beni de çağırdı. Ben de davetini kabul ettiğimi söylemek için aradım.
Önce bana söyleseydin daha iyi olmaz mıydı?
Yani sana sorsaydım, izin alsaydım öyle mi? Anne, ne kadar büyüdüğümün farkında değil misin sen?
Sen ne yardım yaptın vakfa? Bağış mı yaptın?
Yardım kermesinde oyuncak sattım.
Mutfağa gel de bizim vakfa da yardım et. Onlar kuşbaşı doğranacak. Hadi yürü.
Bak şimdi prenses burada yatıyor, tamam mı? Sen atınla geleceksin böyle dıkı dık dıkı dık. Burada durup laflarını söyleyeceksin. Ondan sonra prensesi öpeceksin. Anlaşıldı mı? Hadi bakalım başlayalım. Gel git yerine. Hemen bin gel. Hızlı hızlı gel. Dıkı dık dıkı dık. Heh.
Ah prensesim, pamuk prensesim, ben seni öldü zannet.
Olmadı Arif, olmadı, olmadı. Çocuklar, hadi siz biraz aşağıda bekleyin bakalım. Biz Arif'le çalışacağız. Hadi yavaş yavaş inin bakalım aşağıya. Hadi sen de git yerine. Bir daha alıyoruz, tamam mı? Hadi. Hadi başla. Heh, atla, atla atına şimdi oradan. Bin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.